Hocam yine sorulan sorulardan birisi önemli bir mesele.
Evet. Evet.
Dinde zorlama var mıdır yok mudur?
Evet.
Bu konuyu güzel bir şekilde burada elhamdülillah dile getirmişsiniz.
Evet. Evet. Evet.
Dinde zorlama var mıdır?
Evet.
Cevap. İman fiili değil, kalbi bir iştir.
Evet.
Yani kalp ile Allah'a ve ondan gelene inanıp tasdik etmektir. Binaenaleyh bir kimse kalbiyle tasdik etmeden hayatı boyunca inananlar gibi kelime-i şehadeti getirip Allah kulluk ederse mümin sayılmaz.
Sayılmaz. Madem ki böyle inanmıyor, o zaman olmuyor. Tekrar istersen okursunuz.
Evet, binaenaleyh bir kimse kalbiyle tasdik etmeden, evet,
Evet. Etmemiştir. Allah'ın varlığını kabul etmemiştir. Peygamberin nübüvvetini kabul etmemiştir. Evet.
hayatı boyunca inananlar gibi kelime-i şehadeti getirip Allah kulluk ederse mümin sayılmaz.
Evet. Evet. Sayılmaz. Kelime-i şehadet getirse de.
Getirse de faydası yoktur.
Ama madem ki o, evet.
Hocam kelime-i şehadet getiriyor, inanıyor ama amel etmiyor. Buraya girmez değil mi hocam?
O ayrı bir şeydir.
O ayrıdır.
Amel günahtır. Ameli terk etmek günahtır.
Günahla alakalıdır.
Küfür değildir.
Evet hocam.
Namaz kılmıyor, oruç tutmuyor, kafir değildir. Ama inkar ederse küfürdür.
Bu itibarla Müslüman olmayanları zorla İslam'a getirmek için çalışmak fayda vermeyeceği gibi nifakın, iki yüzlülüğün çoğalmasına sebep olacağından fayda yerine zarar verecektir.
Demek dinde zorlama olursa olmuyor. Zorla birisini tabancayı alıp ya kelime-i şehadeti getireceksin ya ben seni öldürürüm. Kelime-i şehadeti getirse de Müslüman sayılmıyor.
Değildir. Sayılmıyor. Doğru değildir.
Zorlama ile olmuyor.
Olmuyor.
La ikraha fid din.
Fiddi.
Dinde zorlama yoktur.
Evet.
Kendi rızasıyla ne yapacak? İslam'ı kabul edecektir. Kendi rızasıyla. La ikraha fid din.
Fiddi.
Kad tebeyyene rüştü minel gayyi.
Naam seyyid.
Hak ile batıl birbirinden ayrılmışlardır. Evet.
Ensardan Hüseyin'in Hristiyan iki oğlu vardı. Bir türlü Müslüman olmadılar. Bunun üzerine Hüseyin nasıl benim bir parçam cehennemde yansın deyip onları zorla Müslümanlaştırmak istedi. Bu vesileyle dinde zorlama yoktur mealindeki ayet-i celle nazil oldu.
Evet.
La ikrah fiddin.
Evet.
Tarih boyunca Müslümanlar zimmilerin, yani İslam hakimiyeti altında yaşayan gayrimüslimler namus, can ve mallarını muhafaza etmişler ve onlara dokunmamışlardır. Onları inanç ve ibadetlerinde serbest bırakmışlardır. Tabii ki kanun dışı münferit olaylar müstesnadır. Yalnız, burası önemli hocam.
Evet.
İslam dinini kabul eden kimse dinin icabını yerine getirmeye mecburdur.
Evet.
Ve bunun için dinen zor kullanılır. Mesela namaz kılmayan kimsenin Şafii mezhebine göre tövbe etmezse cezası idamdır.
Evet. Evet.
Hanefi mezhebine göre hapistir.
Evet.
Oruç tutmayan kimse her iki mezhebe göre hapsedilir.
Evet.
İçki içen kimseye ceza olarak 80 değnek vurulur.
Evet.
Görüldüğü gibi İslam'a göre İslamiyet dairesine girmeden evvel zora başvurulmaz. Fakat İslamiyet'i kabul ettikten sonra İslam'ın icabını yerine getirmek için zor kullanılır.
Evet.
Madem ki girmiştir, kabul etmiştir, o zaman namaz kıl denilir, oruç tut denilir.
İslam'a girmişti. Evet. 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 Evet.
Bazıları hocam namaz kıl sen benim kabrime mi giriyorsun? Ben kendi kabrime, sen kendi kabrine giriyorsun diyerek mesela yani namaz hafife alıyor.
Ne yeni inkar ediyor mu, etmiyor mu?
Yok etmiyor hocam, etmiyor.
Etmiyorsa o zaman kafir de diyemeyiz.
Tabii hocam diyemeyiz. Yani burada hocam Şafii mezhebine göre tövbe etmezse cezası idamdır.
Evet. Evet.
Hocam o zaman buradan ne anlaşılıyor? Yani namazın çok büyük bir
Madem ki bu bir cezadır, evet.
ibadet olduğu değildir tabii.
Ama küfür değildir tekrar. İnkar etmedikten sonra küfür değildir.
Evet hocam.
Ama idamdır.
İdamdır.
Ama hocam burada hafife alıyor yani. Sizin söylediğiniz söze göre hafife alıyor namazı da.
Yok yok. Yok yok, hafife almak ayrıdır.
İnkar etmiyor. Sadece namaz kılmıyor.
Yok, hafife alıyor yani. Namazı da hafife alıyor. Diyor ki bir şey olmaz diyor mesela.
Ama namazı inkar ediyor mu, etmiyor mu?
Namazı inkar etmiyor. Hafife alıyor hocam. Diyor ki bir şey olmaz diyor.
<laughs>
Yani ben namaz kılmıyorum, bir şey olmaz diyor yani.
Nasıl bir şey olmaz? Olur.
<laughs> Olur.
<laughs>
Hocam şöyle. Şimdi bazı kimseler namaz kılmaya kılmaya alışkanlık yaptıkları için ya bir şey olmaz diyor ya.
Evet.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yani
Ama yine hafife alıyor tekrar. Onu inkar eden bir kimse kafirdir. Namazın farziyetini kabul etmeyen kimse kafirdir. Namazın farziyetini bir şey olmaz demek.
bu kişi farziyetini inkar etmiyor ama yani bilinçaltını hocam kafasında ya bir şey olmaz, bir şey olmaz.
O zaman
Kılanlar ne yaptı da?
işte onu hafife alıyor kardeşim. Tekrar namazı.
Değil mi hocam? Bu da tehlike var yani burada da.
Evet. Evet tabii tabii. Evet.
Namaz da öyle hocam, oruç da böyle.
Evet.
Yani içki içen bütün bunlar demek İslam dinine hocam girdikten sonra zorlama vardır.
İnkar ederse evet vardır.
Hani başlık neydi? Dinde zorlama var mıdır yok mudur?
Daha yoktur. İlla mutlaka Hristiyana, Yahudi'ye, Müslüman olacaksın diyemeyiz.
Diyemeyiz.
Teklif edilir ama zor yok.
Tamam hocam.
Ama İslam'a girdikten sonra dönerse o zaman idam meselesi vardır.
İslam dinine seçtikten sonra evet.
Evet.
Bunları yapmak zorundadır o zaman.
Evet.
O zaman din
Ama Hristiyandır, Yahudidir, bilmem Mecusidir, İslam'a girmemiştir, seni adam eder diyemez.
diyemeyiz.
Evet.